Asker. Buyurun kumandanım. Siz bunları bağlayın, ben ahıra bakacağım. Dikkat! Götürün bunları. Dikkatli olun. Askerle de ilgilenin. Teslim ol! Kusura bakmayın. Buralarda peçeli birini gördünüz mü hanımefendi? Peçeli bir efe, bir eşkıya gördünüz mü? Sağ olun. Yine elimden kaçmayı başardın Peçeli Efe. Er geç elime geçeceksin. Buralarda barınamayacaksın. Teslim ol! Gir.
Kumandanım, Kaymakam Bey ve Yüzbaşı Müfit sizinle görüşmek isterler.
Bekletme, içeri al.
Buyurun.
Vilayetten istediğimiz destek geldi. Yüzbaşı Müfit.
Biz Müfit'le tanışıyoruz. Hoş geldin dostum.
Hoş bulduk. Uzun zaman oldu.
Aynı cephedeydik. Ayakta kaldınız, buyurun oturun.
Mahkumların vilayete varması artık bizim vazifemiz.
Nakil esnasında tam bir gizlilik olmalı.
Bu konuda rahat olabilirsiniz.
Bu vazifeyi vukuatsız atlatmamız lazım.
Birliğin başında Müfit olduğu sürece içiniz rahat olsun.
Hı hı.
Nakil için gerekli hazırlığı yapın.
Emredersiniz kumandanım.
Sorun istemiyorum Yunus.
Bir vukuat var mı asker?
Yok kumandanım. Her şey istediğiniz gibi yapıldı.
Gece boyu nöbette olacaksın. Diğer nöbetçilerin sayısını da iki katına çıkart.
Emredersiniz kumandanım.
Askerler keşif görevi için hazır mı?
Hazırlar. Emirlerinizi bekliyorlar kumandanım.
Keşfe mi çıkıyorsunuz?
Dağdaki görevimiz daha bitmedi. Eşkıyanın kökü kazınmadı.
Birazdan hava kararacak. Az sayıda askerle kendinizi tehlikeye atmanıza izin veremem.
Kendimizi tehlikeye atmasaydık bugünlere gelemezdik. Ben kendimi tehlikeye atmazsam, sizler atmazsanız ne olur halimiz? Size muvaffakiyetler dilerim. Artık benim de vazifemin başına dönmem gerek. Herkes hatlarına!
Ordudaki en kararlı askerlerden biridir. Kasabanıza geldiği için çok şanslısınız.
Çıkar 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 çıkar.
Beni nereye götürüyorsunuz?
Sen doğru vilayete. Hak ettiğin cezayı çekmen için.
Nevzat'tan haber var mı Yunus?
Hala bir haber alamadım. Mahkumlar hazır kumandanım.
Yola çıkmaya hazırız.
Dikkatli olun.
Merak etmeyin. Sorun çıkacağını sanmıyorum.
Gider gitmez telgraf çekin.
İçiniz rahat olsun.
Geldin demek. Hadi çöz şu ipleri de hesaplaşalım seninle. Neyin var? Ayşe'ye bir şey mi oldu yoksa? Konuşsana be adam.
Az daha askerlere yakalanıyordum.
Yani Ayşe'yi görmedin. Beni bağlayıp gittin ve Ayşe'den bir haber yok öyle mi?
Yakayı ele veriyordum diyorum sana. İstediğin kadar öfkelen, zaten canım çok sıkkın.
Bak. Bir daha sakın bunu yapayım deme. Sen iyi misin?
İyiyim. Hayatta en son görmek istediğim adamı gördüm bugün.
Kimi?
Artık benim de o kasabada bir hesabım var.
Neler olduğunu doğru düzgün anlatsana.
Boş ver. Uzun hikaye.